Güneş panellerindeki albedo, gelen radyasyonun yüzde on altı virgül altmış yedisini doğru akıma dönüştürür. Gerisi ısı olarak dağılır. Albedo, herhangi bir astronomik gövdeden gelen yayılmış ve yansımış güneş radyasyonunu ölçer. Albedo değer aralığı sıfır ila birdir. Albedo kesri, güneş panelinin yerleştirildiği yüzeyin doğasına bağlıdır. Örneğin, asfaltın albedo değeri kardan farklıdır. Şüphesiz bunun nedeni, asfaltın koyu renkli bir alıcı, karın ise açık renkli olmasıdır. Sıfır orana sahip güneş panellerindeki albedo, gelen radyasyonun yüzde doksanından fazlasını emer. Bu arzu edilir bir durumdur. Çünkü bir albedo, panelin çok yüksek oranda yansıtıldığı anlamına gelir. Güneş enerjisi santrallarının montajı yapılacak olan zeminlerde genellikle mıcır kullanılmaktadır. Mıcır, teknik olarak ısı ve ışık emen bir malzemedir. Bu özelliği, panellerin yansımadan faydalanma yüzdesini yüzde sıfır virgül beşe kadar düşürmektedir. Son teknoloji ürünü bifasiyal panellerin çift yönlü algılama özelliği nedeniyle zeminden yansıtma yapmak amaçlı geliştirdiğimiz ECOROADS esaslı yüzey tasarımı ile yıllık yüzde dört ila yedi arası verim artışı sağlanmaktadır.